Ütopya TV'den herkese merhabalar. Bugün 12 Aralık 2023 Salı. 20 dakika programına hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, bugün çok önemli ve aynı zamanda benim için çok acı bir gün. Munzur Çem çok değerli bir Kürt entelektüeliydi, yazar, şair. Kürt dili için çok mücadele eden, çok büyük emekleri geçen, gerçekten yaşarken aslında hakkı teslim edilen bir kişilikti, önemli bir şahsiyetti. Çok vakitsiz kaybettik. Üzerinden bir yıl geçti. Çok sonradan tanıdım, yani tabii ki yazılarını okuyorduk vesaire, fakat kendisiyle konuşmamız özellikle Ütopya TV sürecinde oldu. Kendisini birkaç defa Kürtçe, yani Kırmançki programlara aldım. Özellikle benim Kırmançkim biliyorsunuz çok zayıf ve çok yetersizim. Çünkü sonuçta sonradan öğreniyorum. Hala yetersizim. İlk konuştuğum zaman kendisine beni anlıyor musun demiştim. Anlaşılıyor mu konuşmalarım? Müthiş benim bahtiyar etmişti, beni motive etmişti. Çok güzel konuşuyorsun, ne demek? Hepsini anlıyorum demişti ve gerçekten bana büyük bir motivasyon, büyük bir cesaret verdi. Ve ilk programlarımı kendisiyle yapmıştım. Dersim soykırımı üzerine, tertelesi üzerine. Çok mütevazi bir insandı. Yani hakikaten yaşarken kendisini tanıyan yaşlı, genç, her kuşaktan, değişik çevrelerden insanlar hepsi kendisini takdir ederlerdi. Ne kadar gönül alçak olduğunu, ne kadar insanlara pozitif yaklaştığını, kucaklayıcı olduğunu. Hakikaten işte tam da böyle bir Kürt entelektüeline, deyim yerindeyse hani revşenbir diyoruz ya, halkı kucaklayan, halkı aydınlatan, birleştiren çok önemli bir figürdü. Gerçekten çok üzgünüm. Kendisini saygıyla yad ediyoruz. Umut ederim geri kalan, yaşayan, onun yol arkadaşları, onunla beraber hayatın çeşitli alanlarında birlikte faaliyet yürüten, çalışmalar yapanlar, onun bu pozitif yönlerini ümit ederim kendilerine örnek alırlar. Özellikle gençlerin Munzur Çem'in kitaplarını okumalarını, romanları var, araştırmaları var, sayısız kitapları ve makaleleri var, Kürtçe çalışmaları var. Vate grubunda çalışmalar yapıyordu. Bize büyük miraslar bıraktı. Umarım ki onun mirasının devamcıları sahip çıkacaklardır. Gerçekten çok büyük bir kayıp, vakitsiz bir kayıptı. Saygıyla anıyorum, saygıyla yad ediyorum. Tabii ki bu ilk değil, çok daha kıymetli, daha önceden de kaybettiğimiz Haydar Işık gibi, Mehmet Uzunlar gibi, Cigerxunlar gibi ismini sayamayacağım birçok şair, yazar, Kürt aydını, Kürt siyasetçisi ülkesinden uzakta yaşadı. Ülke hasreti, vatan hasretiyle yaşadılar. Ama bir gün ülkemizin özgür olacağı umudunu hep içlerinde taşıdılar. Bu uğurda diasporada çok büyük çabalar sarf ettiler, büyük emek sahibidirler. Bizlerin de bu emeklere layık olmamız, onların bu emeklerini daha da büyütmemiz ve ileriye taşımamız gerekiyor. Böyle bir görevle karşı karşıyayız diyerek bunu burada noktalayayım. Çok önemli, gerçekten herkesin sahip çıkması gerekiyor bu mirasa. Değerli izleyiciler, bugün konunun başlığını bir adım ileri, iki adım geri diye başlığa taşıdım. Neden derseniz tabii bu benim açımdan çok anlamlı, çok önemli. Şimdi Kürtler tabii ki dünya tarihinden faydalanmalıdır. Tarih demek yaşanmış deneyimlerdir, tecrübelerdir, artıları ve eksileriyle. Tarihi bazen kim yazıyor diye kendimize sorduğumuz zaman tarihi daha çok kazananlar yazıyor. Kazananlar da genelde güçlü olanlar, iktidara gelenler, resmi güçler, otoriteler tarihi istedikleri şekilde yazabiliyorlar. Yani nasıl söyleyelim? Aslında işte bir halkı ve iktidarları, zalimleri ve mazlumları düşünün. İktidarlar hep onları aşağılar, onların yürütmüş olduğu mücadeleyi hep haksız, kötü bir şeymiş gibi lanse etmeye çalışır. Tarihi çarpıtır. Yani olayların gerçek yüzünü değil, gerçeğin tam tersini anlatmaya çalışır. Bunu nereden biliyoruz? Bunu Kürdistan tarihinden biliyoruz. Bunu 1920'lerden beri işte Şeyh Said isyanlarından tutun isyan işte bir da hadise, Türk devleti isyan diyor, biz de alıştık çünkü onların argümanları bizim de kafamızda zehir gibi yer etmiş gerçekten. Tabii ki bir isyan hazırlığı varken çok erken provokasyona gelerek bu hareket boşa çıkarıldı. Tabii devamı var. 1930'lar var, Koçgiri var, Zilan var, Dersim var. Şimdi bu tarihsel süreçlerde biliyorsunuz Türk devleti her zaman Kürtleri aşağıladı. Ya eşkıya dedi, ya çete dedi, ya feodal dedi, ya şeriatçı dedi. Şimdi de biliyorsunuz yani Şeyh Said gibi bir Kürt lideri Müslüman olabilir. Müslüman inancının lideri olabilir. Bu konuda hiçbir sorun yok. Fakat iyi bir Kürt yurtseveriydi. Kendi ulusunun çıkarları için örgütsel faaliyet yürütüyordu. Yaşlı olmasına rağmen böyle de duyarlı bir Kürttü. Ama Türkler ne yaptılar? Bunun şeriatçı olduğunu, gerici olduğunu ve devlete yönelik bir ayaklanma içerisinde olduğunu, yani böyle çok tukaka yaparak sonuçta idamlara götürdüler. Şimdi bunu sadece Türk devleti yapmadı. O günün koşullarında Türkiye Komünist Partisi bunu Sovyetler Birliği'nde, yani Rusya'da SVKP'nin, yani Rusya Komünist Partisi'nde yapılan kongrelere bu Şeyh Said isyanın gerici dinci bir ayaklanma olduğunu, Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni doğduğunu, ilerici olduğunu, laik olduğunu, modern olduğunu ve bu modern sistemi yıkmaya yönelik olduğunu lanse ederek oradan da Kürtlere yönelik negatif anlamda kararlar çıkartıldı. Evet, yani Türkiye'de her zaman Türkler söylüyor ya, bize lazım olursa Komünist Partisi'ni de biz kurarız. Lazım olursa şeriatı da biz getiririz. Hani gerekirse sendikayı da biz kurarız. Gerekirse muhalefetimizi de biz oluştururuz. Yani böyle bir devlet, böyle bir anlayış. İşte o günkü Komünist Partisi başını çeken Şefik Hüsnüler var. İşte onların yaklaşımları tam da böyledir. Yani Kürt liderlerini feodal göstermek, feodal göstererek ya da şeriatçı göstererek Türk devletinin Kürtlere yönelik yapmış olduğu katliamları haklı göstermeye çalışıyorlardı. Şimdi nereden nereye geldik derseniz, aslında bu devlet o günde bugün de aynı mekanizmaları işletiyor, aynı uygulamaları yapıyor Kürtlere karşı. Fakat Kürtlerin tarihine dönüp de acaba yeterince bir ders çıkarabildiler mi diye bakmak gerekiyor. Bu nedenle dedim bir adım ileri, iki adım geri.
Şimdi 100 yıldır biz Kürtler tarihsel süreç olarak nerede duruyoruz? Zamanın ruhuna göre, zamanın gelişimine göre hareket edebiliyor muyuz? Evet, ben bu konuda hiç de öyle olduğunu düşünmediğim için bir adım ileri, iki adım geri dedim ve bakıyoruz gerçekten dönemin ruhuna ilişkin şeyleri yakalayamıyoruz. Fırsatları, gelişmeleri. Bu nedir? Yani bu hem bilinç ögesi açısından zamana göre örgütlenmiyoruz. Faaliyet olarak ona ilişkin örgütlenmiyoruz. Söylem, lügatımız, istemlerimiz, taleplerimiz hakikaten günümüze, çağımıza uygun mu? Veyahut da dünden bugüne yapmış olduğumuz hatalardan, hatalar derken yenilgilerden ders çıkardık mı? Veyahut da Kürtler niçin ilerleyemiyor? Kürtler niçin iktidarlaşamıyor? Yani dünyada mücadele edip kendi ulusal kurtuluş mücadelesini veren bütün uluslar özgürleştiler, bağımsızlaştılar. Kürtler neden bu ivmeyi yakalayamıyor? Bunu hiç sorgulayabiliyor muyuz? Ben şunu tabii ki şöyle okumak istiyorum. Kürtler çok muazzam bir enerji sarf ediyorlar. Büyük bir potansiyeldir. Bu potansiyel çarçur ediliyor. Bunu zamana, işte o yüzden dedim zamana uygun değerlendirilmediği için çok gereksiz yere harcanıp gidiyor. Ve ondan sonra şunu söylüyoruz, yaşamak direnmektir ya da direnmek yaşamaktır. Hep direneceğiz, hep direneceğiz. Yok, hep direnmeyeceğiz. Direneceğiz elbette ama yaşamak için, yaşamı güzelleştirmek için, yaşamı kaliteli kılmak için, önümüze koymuş olduğumuz hedefleri kazanabilmek için, başarıya gitmek için direneceğiz. Ama direneceğiz, dayak yiyeceğiz, direneceğiz, öleceğiz, direneceğiz, sürüneceğiz. Ama hep böyle devam edecek. Aradan yıllar geçiyor. Kürtler sokaklarda, Kürtler dağlarda, Kürtler zindanlarda, Kürtler diasporada, Kürtler sürgünde. Ne oluyor ya?
Bakıyoruz, böyle üste koysan Ağrı Dağı kadar insanımız yaşamını kaybetmiş. Ondan sonra kalkıyoruz, şehit namri, şehit namri yok gerçekten. Yani böyle düşmanlarımıza o kadar çok benziyoruz ki bazen. Nasıl şehit namri ya? Niçin ölümü kutsuyoruz? Ölüm o kadar güzel bir şey değil. Bizim yaşamı kutsamamız lazım. Yaşamak, önemli olan yaşamaktır. Zaten düşman bizi biz olmaktan çıkarırken hem fiziki olarak hem manevi olarak öldürüyor. Bunun için bizim direnmemiz gerekiyor. Direnmek nedir? Yaşamak için, yaşamı güzel kılmak için. Yoksa ölmek için değil. Şimdi bakıyorum, yakın, şimdi 1980'lere bakıyoruz. O dönemlerde cezaevlerinde, özellikle Diyarbakır zindanında müthiş bir ne diyelim, hem ruhsal hem fiziksel bir katliam var. Orayı bir askeri kampa çevirerek içeri atılan, zindanda tutulan bütün Kürtlerin Kürtlüğünden vazgeçmesi için gece gündüz şuursuzca işkenceler yapıldı. Türkleştirmek için, Kürtlüklerinden nedamet getirmeleri için her türlü yöntem denendi. Şimdi insan cezaevinde olunca düşmanın elindesin, dört duvar arasındasın, çıplak bedeninden başka bir şey yok. Yani düşmana karşı çıkabileceğin hiçbir araç ve gereç yok. Tek bir aracın var. Belki de manevi olarak teslim olmazsın ama fiziki olarak fazla yapacağın bir şey yok. Dolayısıyla bu koşullarda ne yaptılar? O dönemlerde Mazlum Doğanlar olsun, Kemal Pirler, yani isimlerini sayamayacağım dönemin öncüleri cezaevinde birçok defalar açlık grevlerine gittiler. Açlık grevlerine giderlerken bir amaçları vardı. Çünkü başka silahları yoktu. Sadece vücutları vardı, çıplak bedenleri vardı. O çıplak bedenleri üzerinden düşmanla bir pazarlığa gitmek. Ölseler dahi bile o karanlık zindanlardan sesini dışarıya duyurabilmenin bir aracı olarak görüyorlardı. Ve gerçekten de başarılı da oldular. O günün koşullarında, açlık grevlerinde yaşamlarını feda edenleri gerçekten saygıyla anıyoruz.
Korkunç bir mücadeleydi. Bir yandan açlık grevi, bir yandan vahşice işkenceler vardı. Ama buna rağmen zindanlardaki o direniş gerçekten dağlardaki Kürdistan'ın özgürlük ateşinin meşalesi oldu. Çok anlamlıydı, çok kıymetliydi. Fakat aradan geçen bunca zamandan sonra, yani 40 yıl geçiyor aradan, 45 yıl geçiyor aradan, bir bakıyoruz hala bugün yeniden, üstelik de dışarıdakiler, dikkatinizi çekerim, üstelik de dışarıdakiler açlık grevlerine gidiyorlar ve açlık grevlerini büyütelim, açlık grevlerini geliştirelim. Neden? İmralı'da tecrit var. Tecrit son buluncaya kadar açlık grevlerine gidelim. Ya şimdi hakikaten ne kadar garip bir şey değil mi? Ya insanlar sürece göre yeni araç ve gereç oluşturur. Vermiş oldukları mücadeleyle yeni ivmeler kazanmaya çalışır. Bir adım ileri gider. Bize dönüp baktığımız zaman ise ileri gitme yerine geri gidiş var. Bu açlık grevleri sadece Kuzey Kürdistan'da değil. Bakıyorum Rojava'da da var. Derik'te işte açlık grevine gidiyorlar. Neden? Çünkü İmralı'da tecritte son verilmesi için. Tecrit son buluncaya kadar da açlık grevi yapacağız. Ya şimdi insan hakikaten bir düşünüyor. Bizim Kürtlerin bütün derdi devası bu mudur? Yani bütün kaygı bu mudur? Bütün tasa bu mudur? Yani bu kadar modern bir çağda teknolojinin bu kadar geliştiği, iletişimin bu kadar güçlü olduğu bir süreçte yapılması gereken eylem tarzı bu mudur? Veyahut da işte biliyorsunuz zaman zaman böyle açlık grevine gidip de yaşamını yitirenler oluyor. Hakikaten yapmayın diyorum. Yapılmaması gerekir bu tür eylemlerin. Çünkü artık bu tür eylemler günümüzden uyum içinde değil. Günümüze hitap eden eylemler değil. Çağ dışı kalan eylemlerdir. Çağın gerisine kalan eylemlerdir. Zaten devlet öldürüyor Kürtleri. Zaten cezaevlerinde on binlerce rehine var. Zaten bu rehinelerin hepsinin özgürlükleri kısıtlanmış, can güvenlikleri yok. Hem içeridekilerin yok, hem dışarıdakilerin yok. Şimdi bundan dolayı kendimizi açlık grevine yatırmanın veyahut da ölmenin ne getirisi olabilir? Kimin umrunda? Ölün diyorlar. Daha önce bunu gördük değil mi? Birkaç yıl önce Evet, 2010'larda mıydı, 11'lerde miydi tekrar büyük açlık grevleri oldu cezaevlerinde. İnsanlar ne kadar zor durumlara düştüler. Ne oldu? Kimin umurundaydı ya? Ölsünler diyorlar. Kürtler değil mi? Zaten biz öldürmek istiyoruz. Madem kendileri kendi yaşamlarına son vermek istiyorlar, hiç değilse kendileri açlık grevi yaptı, öldüler diyerekten ve mutluluk duyuyorlar. Yani o yüzden Kürtlerin hakikaten çok daha bilinçli, çok daha farklı yöntemler, çok daha farklı araç ve gereçler kullanması gerektiğine inanıyorum. Kürtler ölümü kutsamamalıdır. Şehitler ölmez. Artık fedai eylemleri, ölenleri de fedai olarak ilan ediyoruz. Ya bu fedailik falan yara şöyle bir dönüp baktığımız zaman İslami kavramlardır. Ve daha çok da Müslümanların yapmış olduğu eylemler, onların çığırtkanlıklarında duyduğumuz şeylerdir. Ya biz çok daha modern bir toplumuz. Yani bütün toplumların en ilerisinde olmamız gerekiyor. Neden? Çünkü şuna emin olabilirsiniz, eskiden kurulan devletler derme çatma devletlerdi. Ama Kürtler belki de dünyanın en son devlet kuracak olan ulusudur. Şundan emin olabiliriz ki dünyanın en modern devletini kuracaklardır. Çünkü bizim hem dünyadan öğreneceklerimiz var, hem kendi deneyimlerimizden çıkarmamız gereken dersler var. Bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman herhalde ki biz İslamcı değil, dinci bir devlet değil, ondan sonra gerici yobaz bir otoriter rejim değil. Biz Kürt ve Kürdistan'da yaşayan bütün diğer etnisitelerin de özgür bir arada yaşayabilecekleri bir devletin, demokratik bir anayasanın olabileceği, hukukun herkese eşit bir şekilde adaleti verebileceği bir sistem içerisinde yaşayacağız. Biz kadınlara şiddetin değil, çocukların taciz ve tecavüze değil, hepsinin can güvenliğinden sorumlu olacak bir devlet sistemi yaratacağız. Bütün bunları ne zaman kuracağız? Temelini ne zaman atacağız? Bunları devlet kuralım da sonra düşünelim değil. Biz bugünden bütün Kürtler şu kafaya sahip olmalıdır. Bizler dünyanın en modern, en çağdaş, en demokratik, en ileri bir sistemini kuracağız diyebilmeliyiz. Ve buna odaklanırsak bugünden bunun temellerini oluşturmalıyız. Bugünden her kadın, her erkek, her genç kafasında bunu düşünmelidir. Bunu bilince çıkardığımız zaman bizim siyasilerimiz de Aydınlarımız, akademisyenlerimiz, yazar ve çizerlerimiz bunları konu almalıdır. Bunları işlemelidir. Sanatımız buna göre icra edilmelidir. Bunlar yapıldığı zaman inanın ki Kürtler devletlerini kurdukları zaman işte o zaman herkes görecek ki Kürtler öyle feodal, eşkıya, şeriatçı, yok bilmem ne dedikleri gibi kabile, yani bir sürü isimlendirmeler yapıyorlar. Hiç de bunların esamesi olmayacak. Zaten bugün de yok. Olmadığı için bunlarla itham edilmeye çalışılıyor. Çünkü bunlarla itham edilirken aşağılanmaya çalışılıyoruz. Biz bundan dolayı çok daha güçlü ve dinamik olmak zorundayız. Her zaman söylediğimiz gibi ileriye dönük büyük hayallerimiz olmalıdır. Büyük umutlarımız olmalıdır ki umudumuz büyüktür. Bundan dolayı böyle açlık grevleriyle, ölümleri kutsayarak, işte mesela diyorlar ya, savaşacağız, işte 40 yıldır savaştık, yine savaşacağız. Bilmem ne kadar zamandır direndik, yine direneceğiz. Evet, savaşılır, direnilir ama bu şu demek değildir. Kürtlere reva görülen tek şey hep savaşmak, hep savaşmak, ölmek, şiddet içerisinde yaşamak, can güvenliği olmamak bu demek değildir. Tabii ki direnilir ama direnmek de sonsuz bir şey değil. Her şey bir hedefe hizmet etmek şartıyla yapılacaktır. Onun için Kürtler şunu bilince çıkarmak zorundadır. Bizler yaşamı kutsamalıyız. Bütün yapacağımız eylemler, yapacağımız, söyleyeceğimiz, yaratacağımız, yani hangi alanda ne tür faaliyet varsa sonuç olarak bir şeye hizmet etmelidir. Kürtlerin kurtuluşuna. Kürtlerin kurtuluşuna. Kürtler bundan dolayı emeklerini günübirlik, çok ufak tefek şeylerle enerjilerini harcamasınlar. Gerçekten kendilerini yormasınlar. Ama tabii ki yorulacağız. Büyük amaçlar için, büyük hedefler için. Bilmem anlatabildim mi? Evet, bugün bunu belirtmek istedim. Değerli izleyiciler, 20 dakikamız doldu. Program bitti. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yarın saat 10'da etimoloji dersi var. Yarın akşam saat 19'da Kürtçe programımız var. Evet, yorumlarınız için teşekkür ediyorum.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, Kürdistanî kalın.